Benim sevecek dokuzuncu sınıf öğrencilerim, Coğrafya Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Zedova öğretmenleriyle beraber yaptığımız okula destek kampımızın bugün geldik on altıncı gününde öğrendiğimiz iklim tiplerinin sorularını çözmeye. Bu sorularla beraber iklim tiplerini iyice oturtacaksın kafanda. Lütfen soru çözümlerini dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum senden. Ben şöyle kalemi aldım, hazırım. Sen de beğen tuşuna basıp abone olarak kazandıysan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Zedova ile eğitim her yerde. Şimdi geldik on altıncı güne. Bu on altıncı günde test sorularını soru bankam T Y T soru bankamdan çözeceğim. Çünkü T Y T soru bankasındaki iklim tipleri soruları daha güzel, daha orijinal. O yüzden sizin konunuzla da aynı olduğu için buradan çözeceğim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Buradan güzel bilgiler öğrenmeye çalış. Anlaştık mı? Aşağı haritada koyu renkte gösterilen alanlar kıyı bölgesinde olmasına rağmen büyük bir kısmı çö- çöllerle kaplıdır. Gençler, neden çöllerle kaplı burası? Bak burası otuzuncu enlemler. Şuralarda da bu arada çöl var yine. Şurada da. Şurası bakın otuzuncu enlemler. E bunlar deniz kenarında. Neden buralar çöllerle kaplı? E deniz kenarında nem var. Niye çöl yok burada? Çünkü gençler buralar dönence çevresi. Dönence çevresinde biz ne demiştik size? Burası ekvator sıfır. Ekvatordan yukarı çıkan hava dönencelerde aşağıya doğru iner. Dönencelerde aşağıya doğru iner. Yukarıdan aşağıya inen hava yağmur oluşturabilir mi? Oluşturamaz. Havanın yağmur oluşturabilmesi için yukarıya çıkması lazım. Aşağıya inen bir hava gazları aşağıya iter. Yüksek basınç alanı olur. Alçalıcı, alçalıcı bir hava hareketi vardır burada. Mantık bu. Yıl boyunca alçalan hava hareketi görülür burada. Bu yüzden buralar çöllerle kaplıdır. Aynı şekilde burası da çöllerle kaplı. Deniz kenarı olmasına rağmen çöl vardır. Bunun da nedeni alçalıcı havanın olması. Cevap A. Geçelim diğer soruya. Aşağı grafikte bir merkezin aylara göre ortalama yağış ve sıcaklık değerleri verilmiştir. Karşına hep bu merkez çıkacak. Ben sana nasıl kodlamıştım bunu? Karstik, Akdeniz, Kızılçam, Maki, Çalı, kış cephe. Kışın yağmurunu alır. Kışın ve Akdeniz cephe olarak alıyordu. Cephesel alıyordu yağmurunu, hatırla. Burası kış mevsimi ise burası Akdeniz iklimi. Cevabımız D şıkkı Akdeniz. Bu hep çıkacak karşına. Bundan kurtuluşun yok. Kış mevsimi Aralık, Ocak, Şubat zaten bir tek bunda var. Bu iklimde var bu. Geçelim diğer soruya. İki ayrı bölgede aynı bitki örtüsünün görülmesi. Bitki örtüsü aynıymış. Hmm, o zaman bunların iklimleri de aynıdır değil mi? Tamam. Bu bölgelerin aşağı hangisi bakımından benzer olduğunu gösteren en sağlam kanıttır? İklim ört iklim aynıysa, bitki örtüsü aynıysa iklimi aynıdır. Yani buraların sıcak ve yağışları aynıdır. Bir yerin sıcaklık ve yağışı aynıysa gençler, oranın bitki örtüsü ve iklimi aynı olmuş oluyor. İklimle bitki örtüsü birbiriyle cuk diye oturur. Bu da sıcaklık ve yağış demektir iklimde zaten. Cevap Bursa. Geçelim diğer soruya. Japonya'nın aşağıdaki Aşağıdakilerden hangisi ülkede muson ikliminin etkili olduğuna kanıt olarak gösterilir? Muson, kıtanın son tarafında yaz musonları, kış musonları vardı. Rüzgar altı ay boyunca geliyordu, yağmur oluşturuyordu, altı ay boyunca gidiyordu. Yani yaz mevsimi yağışlıydı. Su ürünleri fazlaysa muson iklimiyle ne alakası? Akarsuların enerji potansiyeli engebelilikle alakalı. Ama bakın yaz, yaz ayları yağışlı, kış ayları kurak. Musonlar nasıldı? Yaz mevsiminde rüzgarlardan dolayı sürekli yağış alıyorlardı. Kış mevsimi de kurak oluyordu. Evet, cevabımız C. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada beş alan numaralanarak gösterilmiştir. Bu alanların dördüne ait iklim özellikleri verilmiştir. Haritada numaralan alanların hangisine ait iklim özelliği verilmemiştir? Bakalım. Yıl boyunca soğuk iklim görülür. Hep soğuk iklim varmış. O zaman kutupta bir yer olacak. dört numara kıtanın tam bittiği yer. Tundralarımızın battığı yer değil mi burası? Tundra. Şöyle dört numara. Sıcaklık ve nemin yıl boyunca yüksek olması. Yani şunu diyor. Yıl boyunca hem sıcak hem yağmurlu. E burası ekvatoral iklim değil mi? Ekvator çizgimi çizdim. Bir numaranın olduğu yer. Bir numara ekvator yazdım. Ekvator. Sıcaklık ve kuraklığın yıl boyunca şiddetli. Bak bu sefer hem sıcak hem kurak. Çölden bahsediyor bize. Hem sıcak olacak hem kurak. Çöl iklimi iki numaranın olduğu yer Avustralya'nın içi çöldü değil mi? Büyük Victoria Gibson çölü. iki numara o zaman çöl. Bakın gençler, anlayamazsınız. Anlayamıyorum ben hocam diyorsan şu an bazı şeyleri. Bunun nedeni temelini atmadığın için. Hala dünya haritaları kampını bitirmediğin için böyle hissediyorsun. Dünya haritaları kampını bitirmediğin sürece bir şeyler hep eksik kalır ve bırakırsın. Başarısız hissedersin, bırakırsın çalışmayı. Dünya haritaları kampını bitirsen her şeye oturacak. Yaz aylarının yağışlı, kış aylarının kurak geçmesi. Yaz ayları yağışlı. E burası muson. Yaz mevsimi yağmur alıyordu altı ay. altı ayda kurak geçiyordu. Muson. Akdeniz kışları yağışlıydı. Akdeniz kızılçam, maki, çalı, kış cephe. Kışın yağışıydı. Akdeniz'le alakalı bir soru şeyimiz, bilgimiz yok burada. Yani cevap Akdeniz iklimi. Akdeniz'le alakalı bir bilgi yok. Tundra, ekvator, çöl, muson, Akdeniz yok. Geçelim diğer soruya. Aşağıda bir yörenin aylara göre ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Grafikte bilgilere göre bölgeyle ilgili aşağıda hangisi söylenemez? Hakim rüzgar yönü kuzeydoğudur. Ya ben şimdi bu grafiğe bakarak ya rüzgar yönünü nereden bileyim? Rüzgar yönünü biz nasıl buluyorduk? Şöyle rüzgar güllerimiz vardı bizim değil mi? Bunlarla buluyorduk. Bununla nasıl bulayım rüzgar yönünü? Ama diğerlerine bakalım nasıl bulacağız. Yıllık sıcaklık farkı on dereceden azdır. Yıllık sıcaklık farkı. Hmm. En düşük sıcaklığı bulursam, en yüksek sıcaklığı bulursam yıllık sıcaklık farkını bulurum. Şimdi en düşük sıcaklık şöyle yirmi ikilerde falan değil mi? yirmi iki. E, en yüksek sıcakta yirmi yedilerde falan. yirmi yedilerde. O zaman bundan bunu çıkartırsam beş kalır. Bu bana neyi verir? Yıllık sıcaklık farkını verir. Bak yıllık sıcak farkı. beş gibi bir şey. on dereceden azdır. Evet beş. on dereceden az. Doğru. Bakın nasıl bir grafikten hangi bilgileri nasıl çıkartabiliriz? En önemli soru burası. Bu sorulacak bize. Yıllık yağış miktarı bin beş yüz milimetreden fazladır. Bakalım yıllık yağış miktarı. Bütün ayları toplayacağım o zaman. üç yüz elli Haziran, Toplayalım. üç yüz elli. Şurada Temmuz. üç yüz daha. üç yüz daha. Şunların ikisini bitirdik. Bir iki yüz daha ekleyelim. Şöyle beş yüz. Şöyle beş yüz sekiz yüz elli yaptı. Bakın şuradan fazla olanları da ekleyeyim. iki yüz elli daha ekle üstüne. bin yüz yaptı. Şöyle bin yüz yaptı. Bir yüz daha ekle. bin iki yüz yaptı. Bize kaç demişti? bin beş yüzden fazladır. bin iki yüze ulaştık. Şuradaki yüzde eklemiştik. Devam. Bir iki yüz daha ekleyelim. bin dört yüz yaptı. Bir yüz daha ekleyelim. bin beş yüz yaptı. E şuralardaki küçüklerle de bin beş yüzü geçer değil mi? Demek ki yıllık yağış miktarı bin beş yüzün üstündedir. Evet. Nasıl bulduğumu anladın mı yıllık yağış miktarını ve yıllık sıcaklık farkını? Bunları böyle buluyorsunuz. Yıllık sıcaklık ortalaması yirmi derecenin üstündedir. Bak bu sefer yıllık sıcaklık farkı değil. Yıllık sıcaklık farkı dediğimde en yüksekle en düşüğü çıkartıp farkı buluyordum. Bu sefer diyor ki yıllık sıcaklık ortalaması. Şöyle kabaca bak. yirmi derecenin altına sıcaklık hiç düşmüş mü? Hayır. O zaman ortalama olarak sıcaklık yirmi derecenin üstündedir hep değil mi? Evet. O zaman yıllık sıcaklık ortalaması yirmi derecenin üstündedir. Tamam. Doğal bitki örtüsü savandır. Buna bakarak bulabilir miyim? Bakalım. Hocam şimdi burası hep yirmi derecenin üstünde. Demek ki burası ekvatora yakın bir yer. Sıcak bir. Ekvator olabilir mi? Olamaz. Ekvatorda her mevsim yağmur yağar. Demek ki burası ekvatoru saran iklim. Ekvatora çok sıcak. Ekvator gibi sıcak çünkü ekvatoru saran iklim. Saran savan diyorduk. O zaman burası savan iklimi. Tamam. Yani bitki örtüsü savan doğru. Bir grafiğe bakarak neleri bulabileceğimizi gördünüz mü? Cevaba geçelim diğer soruya. Buna göre Melek'in gittiği bölgede aşağıdaki iklim tiplerinden hangisi görülür? Bakalım. Melek çalışmak için yurt dışında bir turizm bölgesine gitmiş ve turizm bölgesinin bazı özellikleri aşağıdaki gibidir demiş. Yaz aylarında yağış yok denecek kadar azdır. He. Yağışın büyük bir kısmı kış aylarında düşmektedir. Karstik, Akdeniz Kızılçam Maki, çalı kış cephe. Bir kodlama bakın nasıl hayat kurtarıyor. Karstik, Akdeniz Kızılçam Maki, çalı kış cephe. Karstik, Akdeniz Kızılçam Maki, çalı kış cephe. Akdeniz demek ki burası. Evet, diğer özelliklerine bakalım. Yaz aylarında sıcak ortalaması yirmi altı otuz iki derece. Evet, yazları sıcak. Kış aylarında dolu olayları ve kar yağışları nadir görülür. Evet, çok fazla yağış, kar yağışı olmaz Akdeniz'de. Yaz aylarının büyük bir kısmı güneşli geçmektedir. Yılın yaklaşık altı ayı denize girmek mümkündür. Akdeniz'den bahsetmiş. Cevap Edirne. Geçen diğer soruya. Ekvatoral, savan, muson ve çöl iklimleri sıcak kuşak iklimleri olarak gösterilebilir. Bu iklimin ortak özellikleri arasında durumlarından hangileri gösterilebilir? Sıcak, sıcak iklimler. Ekvator, değil mi? Savan. Şimdi bunlar sıcaksa mevsimleri belirgin değil bunların. Her mevsim yaz mevsimi. Mevsimleri belirgin değildir. Orta kuşak iklimlerinin mevsimleri belirgindir. Orta kuşaktan kastımız Türkiye'nin içinde bulunduğu iklimler. Bunların mevsimi belirgindir. Bunların mevsimi belirgin olamaz. Doğru. Doğru. Şöyle şunu sileyim. Günlük sıcaklık farklarının fazla olması. Hayır.
Ekvatorda sıcaklık farkı fazla değildir ki. Sabah sıcaktır, gece de sıcaktır. Çok fazla arada fark olmaz. Yanlış. Yıllık sıcaklık farkları azdır. Doğru. Yıllık öyle sıcaklık sıfır derecelere, otuz derecelere böyle yıllık sıcaklık farkı olmaz. Hep nasıldı? Düz gidiyordu çizgi. üç beş dereceydi sıcaklık farkları yıllık. Doğru. Yıllık yağış miktarının fazla olması hepsi için ortak söylenemez. Evet, ekvator için yağış fazla. Savan için, savan için de aslında yağışın fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir de bunların arasında çölde var. Sıcak iklimlerde çöller de var. E, çöllerde yağış miktarının fazla olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır. Ortak değil demek ki. Hangisi ortak? bir ve üç Bursa. Geçelim diğer soruya. Haritada numaralandırılan alanlarda görülen iklim tipi aşağıdan hangisinde yanlış verilmiştir? bir numara ekvatorun üstünde, e, ekvatoral iklim. iki numara ekvatoru sarmış bakın. Ekvatoru saran iklim, savan iklimi. Evet doğru. üç numaralı ılıman okyanusal iklim. üç numaraya bakın. Akdeniz'in çevresinde. Akdeniz'den karşıya bir çizgi çizip burayı işaretliyorduk. Afrika'nın en kuzeyinden en güneyini işaretleyip şuradan köşeleri işaretliyorduk ve şu köşeye geliyorduk. Bunlar Akdeniz iklimiydi. E üç numara Akdeniz. O ne demiş? Ilıman okyanusal demiş. Yanlış. Cevap C. dört numara tundra. Kıtanın tam bittiği yere tundralarımız batıyordu. Kundralarımız batıyordu. Tundra. Doğru. beş numaralı muson iklimi. Bakın kıtanın son tarafı. Muson son taraf. Doğru. Bunu da eledik. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Aşağı ülkeler hangisinde enleme bağlı iklim çeşitliliği diğerlerine göre daha fazladır? Gençler bakın. Hangi ülkeleri vermiş? İngiltere. İngiltere işaretleyelim bunları maviyle. Harita üzerinden daha iyi anlarsınız. Mavi. Şili demiş. Şöyle Şili. Japonya, Nijerya, İtalya. Tamam. Enleme bağlı iklim çeşitliliği diğerlerine göre daha fazladır. Hangisinde iklim çeşitliliği daha fazla? E hangisinde en çok enlem geçersen değil mi? Bakın Şili kuzeyden güneye doğru uzayan bir ülke olduğu için enleme bağlı olarak iklim çok fazla çeşitli olur. Burada bakın ılıman okyanusal iklim, Akdeniz iklimi. Yani çok iklim geçmiyorsun. Çok enlem geçmediğin için çok iklim geçemiyorsun. Ama Şili'de böyle değil. Cevabımız Şili. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada yeryüzündeki büyük iklim tipleri gösterilmiştir. Bu iklim tiplerinin oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha sınırlıdır? Neden böyle büyük iklim tipleri oluşuyordu gençler? Güneş ışınlarının düşme açısı iklim tiplerini etkiler mi? Etkiler değil mi? Güneş ışınları dik gelirse ısınır, iklim etkilenir. Kutuplara eğik geliyor, ısınamıyor, iklim etkileniyor. Okyanus akıntıları ne oluyordu? Ilıman okyanus iklimi akıntısı geliyordu. Ilıman okyanusal iklimi oluşturuyordu. Bakın okyanus akıntısı resmen iklimleri oluşturmuş. Etkili. Kara ve denizlerin dağılışı. Karalar büyük bir yer kapladığı için mesela kuzeyde bakın. Sert karasal iklim çok büyük alanlara yayılabiliyor. Karanın içi çünkü karasal iklim oluyor. Karalar da bunda ciddi etkili. Büyük rüzgar sistemleri de etkili. Batı rüzgarları gelip okyanusal iklimi oluşturuyor. Ilıman okyanusal iklimi oluşturan, okyanus akıntılarını sağlayan batı rüzgarları ya da muson iklimini şöyle muson rüzgarı oluşturuyor. Bakın rüzgar da etkili. Bakı faktörü dağların güneşe bakan cephelerini ifade ediyordu. Bu büyük iklim tiplerinin oluşmasında o kadar etkili değildir gençler. C Cevap E. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki tabloda iklim tipleriyle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Buna göre hangi iklim tipiyle ilgili verilen bilgi yanlıştır? Ekvator, Amazon, Kongo Havzası, Gine Körfezi, Malezya, Endonezya çevresindedir, değil mi? Doğru. Ekvator çizgisinin olduğu ülkeleri saymış. Savan, saran iklim. Güneş ışınları büyük açılarla geldiği yaz ayları yağışlı, kış ayları kurak geçer, evet. Bir dönem yeşeriyordu. Oradaki savanlar bir dönem sararıyordu. Doğru. Muson, doğal bitki örtüsü yıl boyu yeşil kalan yağmur ormanlarıdır. Hayır, yağmur ormanları ekvatoral yağmur ormanlarıydı. Muson değildi. Yanlış. Tundra toprağın su dolaşımını engelleyecek biçimde donması nedeniyle bitki ve hayvan bakımından fakirdi. Tundra kunduralarımız batıyordu. Yılın dokuz ayı donuyordu, üç ayı çözülüyordu. Doğru. Step, ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz kuraklığıyla sararan bozkır step, bozkır step, bozkırlar vardır. Doğru. Hangisi yanlış? Muson yanlış. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Öğretmen aşağıda verilen boşlukları grafiğe göre doldurmuştur. İklim tipi vesaire. Bu grafik hangi grafik? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Yağmurunu ne zaman almış en fazla? Sonbaharda. Sonbaharda yağmurunu en fazla alan neydi? E harfi çiziyorduk. İlkbahar yaz, sonbahar. Karadeniz'de değil mi? Karadeniz'de. Demek ki bu iklim tipi Karadeniz iklimi. Karadeniz iklimi. Yani Karadeniz iklimine ülkemizde ne diyorduk? Ilıman okyanusal iklim diyorduk dünyada. Ülkemizde Karadeniz diyorduk buna, değil mi? Hangisi beklemez? A şıkkı beklenir demek ki. Ilıman okyanusal iklim. Orta kuşak karalarının batı kıyılarında görülüyordu değil mi? Neydi? Batı rüzgarları, okyanus akıntıları. İngiltere. Neresi? İngiltere. Orta kuşak karalarının batı kıyılarında bakın. Orta kuşak karalarının batı kıyılarında. Doğru. Yazları serindir. E, kışları ılık. Yıl boyunca yağışlı. Doğru. Bakın yıl boyunca yağışlı. Bu da doğru. D. Yağış rejimi düzenli. En fazla sonbaharda alır. Gençler bunun yağış rejimi düzenlidir. Bakın he. Yani düzensiz gibi görünüyor ama öyle değil. Bu kadar değil. Ya iki yüzden yüze düşmüş. Bu verilen baremle, metrikle alakalı bir göz yanılması. Düzenli bir yağış ve bakın sonbaharda almış yağmurunu. Doğru. Tayga ve bora, boreal ormanları görülür bitki örtüsü olarak diyor. Hayır. Taygalar sert karasal iklimdeydi. Ilıman kuşak iklimlerinde, ılıman okyanusal iklimde yaprak döken karma ormanlar var. Cevap ne? Cevap E. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada bazı yerler numaralar göstermiştir. Bu alanların hangisinde diğer dördünden farklı bir iklim görülür? Burası ne? Akdeniz iklimi. Akdeniz bölgesi. Karşıya bir çizgi çizdik. Akdeniz bölgesi. Afrika'nın en kuzeyinden en güneyine indik. Uç noktayı işaretledik. Karşıya çizgiler çizdik. Buralar Akdeniz iklimi. Ama şu bölge muson, kıtanın son tarafı. Muson son taraf bakın. Muson iklimi Akdeniz ikliminin olduğu yerlerin dışında kalmış. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Aşağıda dört iklim tipinin yağış ve sıcaklık grafikleri verilmiştir. Bu iklim tipleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Her mevsim yağmur yağmış ve sıcaklıklar hep otuz dereceye yakın. Ekvatordan bahsediyor. Sürekli yağmurlu, sürekli sıcak. Ekvatoral iklimi eledik. Şuraya bak. Sıcaklar eksi ona düşmüş. Karanın içinde demek ki bu biraz sert bir karasal. Neden? Çünkü eksi ona doğru gitmiş.
Sert karasal. Ama buna bakın, sıfıra yaklaşmış. Görüyor musunuz? Yeni yaklaşmış. Hafif hafif düşmüş. Demek ki bu karasalın içine girmiş ama yeni girmiş. Ilıman karasal demek ki. Ilıman karasal. Sert karasal, ılıman karasal, step. Ilıman karasalın diğer ismi step, bozkır, step'tir. Geri kaldı muson mu savan mı? İncelemediğimiz grafik bir tek şu kaldı. Bakıyorum. Sıcaklıklar yirminin altına biraz düşmüş. Ha hocam, savanda yirminin altına düşmezdi sıcaklık o kadar fazla. Burası demek ki kuzeye biraz daha musona doğru gidiyor. Ve savanda bir kuraklık olması lazımdı. Bakın burada kuraklık yok. Biraz olsun yağmur yağmış. Demek ki bu iklim muson. Savan iklimi değil. Geçelim diğer soruya. Aşağıda bazı iklim tipleri gruplandırılmıştır. Bu iklim tiplerinin aşağıdaki özelliklerden hangisine göre gruplandırıldığı söylenemez? Bakalım. Bitki örtüsü otsu bitkilerden oluşan iklim tipi. Otsu, tundra ot, savan ot, step ot. Bunların hepsi ottur. Ağaç yok bunlarda. O zaman bu otsuyu A şıkkını buraya koyabiliriz. Bu A şık. Evet. Yağış rejimi düzenli olan iklimler. Ekvatoral iklim yağış rejimi düzenlidir. Bir de ılıman okyanusal iklim, yağmurlu olan. Bakalım öyle bir gruplama var mı? Evet bakın, ekvatoral iklim, ılıman okyanusal iklimi. Bu B şıkkı. Doğru. En fazla yağışın yaz mevsiminde düştüğü iklimler. Savanda yazın düşüyordu bakın. Musonda yazın düşüyordu. Sert karasal iklim vardı, orada da yazın düşüyordu bakalım. Musonda, savanda demiş. Tamam, bunu buraya koyabiliriz. Ama buraya sert karasalı da koysa iyi olurdu. Ama zaten bazı iklim tipleri demiş. Hepsini şey yapmamış. C, o zaman bunu buraya koyabiliriz. Sıcaklığın arttığı aylarda yağışın azaldığı iklim tipleri. Ekvatoral iklim sıcaklık artınca yağış azalır mı? Yo, artar. Sert karasal iklim sıcaklığın arttığı ay yazın. Yağış azaldı mı? Hayır. Sert karasalda yazın yağıyordu. Hayır. Bununla alakalı bir ayrım değil bu. Bunu silelim bakalım. Konveksiyonel yağışın görüldüğü yerler. Yükselecek yükselim yağışları. Evet, ekvatorda yükselim yağışı. Sert karasal iklim karanın içi ısınan havanın yükselmesiyle. Savanda ısınan hava yükseliyordu. Step karanın içi ısınan hava yükseliyordu. Bunlar tam olarak konveksiyonel yağışların görüldüğü yerler. Çok güzel bir soruymuş bu. Cevap D'ye geçelim diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi bir yörede Akdeniz ikliminin etkili olduğuna kanıt olarak gösterilemez? Yazları sıcak ve kurak, kışları kışları yağışlı. Bu Akdeniz iklimi. Karstik Akdeniz kızılçam maki çalı, kış cephe. Karla örtülü gün sayısı fazla olması. Ya Akdeniz'de kar görülür mü? Akdeniz ılıman bir iklim. Kar fazla değildir. En fazla yağışını kışın alması. Evet, söyledik zaten bunu. Hakim bitki örtüsünün maki kızılçam olması. Karstik Akdeniz kızılçam maki çalı kış cephe. Maki kızılçam var bakın. Yazların erken gelip geç gitmesi. Evet, yazlar uzundur Akdeniz'de. Yani cevabımız B. Karlar fazla değildir. Geçelim diğer soruya. Sert karasal iklimin görüldüğü alanlarla ilgili yargılarından hangileri söylenilebilir? Sert karasaldan kastımız Erzurum ve çevresi diyeceksin. Ya da dünyada Sibirya. Kışlar uzun ve soğuk geçer. Evet, Erzurum'da öyle. Yazlar kısa ve sıcaktır.
Karasal ya. Doğru. Yaz ve kış mevsimleri arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Evet. Yazlar sıcaktır gençler. Ama kışlar da çok soğuktur. Aradaki fark çok fazla. Doğru. Yağışlar daha çok kış aylarında düşer. Hayır. Sert karasal Erzurum ve çevresinde neydi? E harfini çiziyordu. İlkbahar yaz mevsiminde düşüyor. Yanlış. Sıcak ortalaması yıl boyunca sıfır derecenin altındadır. Hayır. Kış mevsiminde evet sıfır derecenin altına eksi onlara düşebilir ama yaz mevsimi yüksektir orada. Yanlış. Hangileri doğru? bir ve iki A. Geçelim diğer soruya. Dünyadaki büyük iklim tiplerinin özellikleriyle ilgili öğrenciler arasında şu konuşmalar yaşanmıştır. Bu öğrenciler hangileri doğru yorum yapmıştır? Amerika ile Afrika'da yaygın olan savan iklimi, saran iklim, ekvatoral iklim ile çöl iklim bölgeleri arasında geçiş özelliği gösterir. Evet, ekvatoru sarıyordu. Ondan sonra çöl başlar. Doğru. Ali, Sibirya, Kanada ve Doğu Avrupa'da görülen sert karasal iklimin bitki örtüsü çalı, yosun, cılız otlardır. Hayır, sert karasalda taylarımızı bağlıyorduk. Tayga ormanları vardı. Yanlış. Ilıman okyanusal iklimin oluşumunda batı rüzgarları ve sıcak okyanusal, bak ılıman okyanus sıcak okyanus akıntıları vardı. Doğru. Gulf Stream sıcak su akıntısını çizmiştik. Tuna, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçtiği Akdeniz iklimi yalnızca Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde görülür. Yanlış. Dünyada birçok yeri işaretlemiştik hatırlayın. Sadece Akdeniz değildi. Afrika'nın en kuzeyinden en güneyine uç noktalara gidiyorduk. Hangileri doğru yorum yapmıştır? Özge ve Büşra doğru yorum yapmıştır. Cevap Bursa. Evet, iklimlerle alakalı soru çözümümüzü bitirdik. Bir sonraki derste artık üçüncü üniteyi bitireceğiz. Küresel iklim değişimi ile alakalı bilgi öğreneceğiz bir sonraki derste. Ve artık yeni bir derse geçeceğiz. İkinci dönem konularına geçeceğiz. İkinci dönem konuları çok basittir gençler. Çok şanslı olacaksınız, merak etmeyin. Seviliyorsunuz. Ne diyoruz o zaman? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Zeduva ile eğitim her yerde.